Hop hela ve ya güş ele ve ya güş ele ve ya güş ele ve la hela hey dırım tırım tırım tım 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 derereren derereren. Dikdörtgen. Şimdi dikdörtgen aslında bütün açıları aynı olan, yani 90 derece olan bir paralel kenardır. Paralel kenarın tüm özelliklerini sağlar. Peki o zaman tüm açıları 90 90 hemen koyalım. Of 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 of, harikasın. Peki burada kelebek olduğu için, bakın kelebek olduğu için birebir kelebeği olduğu için bu bunu ortalar, bu da bunu ortalar. Bu zaten paralel kenarda da vardı. Ama paralel kenarın köşegenleri eşit değildi. Ama burada eşit olacak. Neden? Çünkü şuraya A, A diyelim, B diyelim. A kare artı B kare de burayı veriyor. Bunun karesini veriyor Pisagor'dan dolayı. A kare artı B kare de yine bunun karesini veriyor. İkisinin de hipotenüsleri aynı olduğu için bunlar eşittir. Başka bir ispat. 90 derecenin kenar ortay böldüğü parça uzunluğu eşittir. Perfect Triple'dan da bu dördün eşit olduğunu unutma. Köşegenin eşit ve eşit. Hocam paralel eşit değil miydi? Evet değildi bak. Bu kısaydı, bu uzundu, hatırla. Farklıydı. 90'lık var. A, B, A, B deriz. Ve burada şu üçgenle bu üçgen benzer. A'nın gördüğü x'in A'nın gördüğü 2'ye, B'nin gördüğü 6'ya, B'nin gördüğü x'e. X kare 12'den x'imiz 2 kök 3. Tekrarlayalım. A artı B 90'dan buraya da A geldi 90 olması için B geldi. Şurada A'nın gördüğü x'in A'nın gördüğü 2'ye, B'nin gördüğü 6'nın B'nin gördüğü x'e dedik ve çözdük. Hocam ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Şuradan şöyle inirsek 2 zaten aşağı iniyor. 6 da aşağı iniyor. İttik. Hop dikten dik, dikten dik, dikten dikten dik. X'in çarpımı ortanın karesi. Yani x kare 2 çarpıdan x'imiz yine 2 kök 3 diye biliyoruz Öklit uygulayarak. Ama Öklit'i bilerek önce çözmedim. Neden? Çünkü şöyle bir soru gelse ne yapacaksın? Ah buyur indin. Ah Öklit buraya mı uzatacaksın? İyice karışır. O yüzden benzerliği unutma. A artı B 90 olduğu için buraya da A, buraya da B geldi. Harikasın. Hadi ustam bakalım. B'nin gördüğü için B'nin gördüğü 6'ya 2 katı. Evet. A'nın gördüğü 2'de A'nın gördüğü x artı 3'e. Bu bunun 2 katıysa bu da bunun 2 katından burası 4 olur. X'e kaç gelecektir? 1 gelecektir. Tekrarlayalım. AB AB yazdım. B'nin gördüğü ise B'nin gördüğü 6'ya 2 katı. A'nın gördüğü x A'nın gördüğü 4 olacak. O zaman x 1'dir. Güzeldi, devam. Bir dakika, bu soruda bununla bu eşit demiş. Bununla bunun ne alakası var? Dikdörtgenin özellikleri nelerdi? Hatırlamalıyım nelerdi? Köşegenler eşitti. Bir saniye.
Evet, bununla bu eşit olunca ne oldu? İkizkenar geldi. 10, 10 olursa 2 iç açıdan bu açı kaç geldi? 20 geldi. Ve dikdörtgende hatırlarsak bu 4'ü de eşit değil miydi? Yani şuralarda. 20 ise burada kaç gelecektir? 20. Tekrarlayalım. Bununla bunun ne alakası var derken diğer köşegeni çektim ve ikizkenarlık geldi. 10, 10 ise dış açısı 20. İki iç açı kendisi komşunun dış açı olan 20. Ve 4'e eşit olduğu için de 20'den x de 20'dir. Devam. Bu sorumuza baktığımızda 3, 4, 5. Ve çok fazla 90 varsa ne yapıyorduk? Benzerlik. A artı B 90. AB artı B 90'dan burası da A. 90 A ise burada ne geldi? B. 90'ın gördüğü burada 5. Burada 90'ın gördüğü 5. Aynı uzunluğu gördükleri için benzerlik oranı 1. Yani eş. Peki A'nın gördüğü 3, A'nın gördüğü burası da 3 geldi. Burası 5'ti zaten. 3 5'e 5. 3, 4, 5. X geldi. Tekrarlayalım. A artı B 90 ise buraya da A geldi. 90 A'dan burası B geldi. A artı B 90 ikisi benzer geldi. 90'ın gördüğü 5, 90'ın gördüğü 5. Benzer oranı 1 yani eş üçgenler. O zaman B'nin gördüğü ise B'nin gördüğü 4 olacaktır. Soru bitti. Devam. EF bir eşkenar üçgenmiş. Yani şurası 60, 60, 60. Kenarda dursun. Peki dikdörtgenin şu 4'ün eşit olduğunu hatırlıyor musun? Harikasın. 20 ise burası 20. Şurası 140 geldi. 140 sarkısı buraya 80 geldi ve kaldım. Benim burada sorunum ne biliyor musun? İzle bak şimdi. Eşit, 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 eşkenar üçgen ve aynı kenara sahibi. Eşit, oh shit, oh no. İkizkenar geldi dostum. Ve şu üçgenden 2x'e 100 kalır. 180 olması için x'imiz kaç geldi? 50. Tekrarlayalım. Şimdi bu dördü zaten dikdörtgende eşitti. Dolayısıyla 20 20'den buraya 140 geldi. Arkası da 140 geldi. Eşkenar 60 60 60'dan buraya da 80 kaldı. Ve tüm eşitleri gösterdim. Eşit, eşit, eşit. Eşit, eşit, oh shit. 80 tabanında 50 50 kaldı. Devam. Şimdi bu soruya bakarsam soru ne diye bağırıyor biliyor musun? Kelebek var burada, kelebek var, kelebek var. Üst ve alt paralel dikdörtgende. 12 ise buralar 6 6 geldi. Hadi şunu bir kelebeğe yapalım beraber. Hatta bak 6'ya 12, 6'ya 12, 2 katı hop, 2 katı hop, 2 katı hop, 2 katı olacak. O zaman buraya ne olacak? 5. Ya da şuraya n diyelim. 6 bölü 12, n bölü 10. Hop yarısı hop yarısı n 5 geldi. Peki şu üçgene bakar mısın? 15 12. Ne 12 15? 9 12 15. Çünkü bu 4'ün 3 katı. Şurası 5'in 3 katı. Bu da 3'ün 3 katı olmaz mı? 3 4 5'ten dolayı tekrarlayalım. Burada kelebeği gördüm. 12 ise 6'da da 12'nin 6'ya, 12'nin 6'ya, 10'a 5 diyebilirsin. Ne 12 15, 9 12 15'ti devam. Şimdi biz paralel kenarda bir sürü böyle sorular çözdük ve şurayı bilemiyorduk. Hatta Z yapıp ikizkenar yapıyorduk ama şu açıyı bulamıyorduk. Ama bu bir dikdörtgen olunca köşe açısı 90 olacağından artık buralar 45 45'tir. Oh.
90 ise burada ne oldu? 45. Oh arkası da 45. Oh 90. Oh burada 45. 5 ise burası 5. 12 ise 5'ten buraya kaç geldi? 7. 7 ise A, A, A kök 2. B, B, B kök 2. Tekrarlayalım. Açıortay 45, 45, 45. Burada 45, burada 45 geldi. 5, 5. 12 ise 7 geldi. 7'den 7 kök 2'dir. Devam. Bu 5'i de eş dikdörtgenlermiş. Büyük dikdörtgenin kısa kenarı nedir diye sormuş. Bunların zaten buraları aynı. O zaman bu eş dikdörtgen için o zaman burası 4, 4, 4 oldu. Peki bu 12 bunun içinde uzun kenarda 6, 6 paylaştı. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı 6, kısa kenarı ise 4. Bize de burası sordu. Cevap 10'dur. Tekrarlayalım. Şimdi bu eş dikdörtgen olunca bunların hepsinin şunlar aynı olunca buraları da kendi içinde aynı oldu. 12, 4, 4, 4 oldu. Peki şurası 12 ise şunları da 6, 6 böldüm. Şu ikisi eş. Peki 6 uzun kenarı burası 6. Kısa kenar 4 ise burası 4 olunca 10 geldi. Devam. Soru güzel bir soru. Beraber inceleyelim. 90 60 ise buraya 30 geldi. 30'un gördüğü 4, 90'ın gördüğü kaç geldi? 8 geldi. Sonra 90 15'ten buraya 75 geldi. Burada 4 geldi. 60'ın gördüğü 4 kök 3 oldu burada. 30'un gördüğü 4 ise. Şunu sorduğu için şurayı bulmam lazım. Yani şurayı bulmak için şu lazım. Şuraya geçmem lazım. Burada ne yapacağım diye kendini kasarken bir anda 60 ise buraya 30 geldi. O zaman şurası 75 geldi. A 105 ise burada 75 olup oh no ikiz kenar geldi. Dostum x 8'dir, tekrarlayalım. Bak 90 60 30 dedim, gayet güzel. Burada 30 geldi. 90 15 70'ten buraya 75 geldi. 30 artı 105 buraya 75 gelince bir dakika burada ikizkenarlık geldi. Zaten 30'un gördüğü 4 90'ın gördüğü 8 değil miydi? O zaman burada 8 geldi. Zaten 8 sormuş. Bir paralel ve eşit bölmüş. Devam edelim o zaman, şöyle devam edelim. O zaman bu paraleli devam ettirirsem burada eşit böler 3 3 gayet güzel. Hatta paralel olduğu için buradaki 90 ise burada 90 oldu. 180 tam için burada 90 geldi. Buralar 45 45 değil mi? Harika. 3 3 3 kök 2 ek bilgi. Şöyle bilgi taşması yaşadım. Bunu sormuyordu ama buldum. Tamam 12 olunca buraya da kaç geldi? 9. Bakın kolay bir soru ama bunu ÖSYM sordu biliyor musunuz? Bakın tekrarlayalım. Buralar eşit bölüyorsa paralel uzattım. Buralar da eşit böler. 3 3 böldüm. Sonra paralel olduğu için 90 ise 180 olunca bu da 90 oldu. Bu da 90. 45 45 olunca şurası eşit. Bu da 90 45 5'ten 3 3 3 kök geldi. Ama bana 12 ise şurada 12 olacak. Şimdi buraya 9 kaldı. Biz orayı sormuşuz. Devam. Bu dikdörtgen EF boyunca katlanmış. Bak BB üstüne gelmiş. CC üstüne gelmiş. Ve dikdörtgenin alanı katlanınca 8 birim kare azalmış. Dolayısıyla x nedir diye soruyor. Şimdi bakalım. Şimdi x şuralar 90 90. Burası x şurası. Katlanınca BC'miz B üssü C'si. O zaman burası da x güzel. Şu 90'a verdiği için buralar 90 90. Çünkü şu açı hop buraya geldi 90. Bu 90 buraya geldi. Burada dikdörtgen oluştu. X buraya geldi. Hatta burada x geldi. Dursun. Hatta bunu şöyle de düşünebilirdik. Zaten bu katlanınca şurası açıortay olacak. 90 90 45 45 deyip oradan da zorlayabilirdik. Güzel. Alanı nasıl azaldı? Üst üste gören alan azaldı. Şimdi katlayınca şu iki katlı oldu. Alttaki kat azaldı. Yani bir tane üçgen alanı azaldı aslında. Yani o da x çarpı x bölü 2 8 olunca x kare 16 geldi. X'imiz 4 geldi. Bitti. X 4'müş. Şimdi hocam Katlanınca alt üst üste gelince o diğer alan gözükmediği için azaldı dedim ve soruyu çözdüm. Azaldığını bana başka türlü ispatlar mısın hocam? İspatlarım. Şuraya A diyeyim. Şöyle yaparsam şu B'miz tam şuraya gelen bir B. Şu C de şuraya gelen C. Bak şöyle katlandığında çok güzel. Eskiden A2CB vardı. Şimdi ACB var. Bak A2CB var. Şimdi AC var. Çünkü bir tane C altta kaldı ve o yüzden azaldı. Ne kadar azaldı? Şu üçgen alanı kadar. Zaten burası X. X katlanınca X buraya geldi. 90'lardan X buraya geldi. X. Yani şu üçgen alanı zaten dik üçgenin X çarpı X bölü 2. Yani 8 eşit X 4 geldi. Umarım anlatabildim. Devam. Şimdi buraya göre bir katlama var. Çok güzel. Ve şu oluşan taralı üçgen bir eşkenar üçgenmiş. Harika. Peki şu uzunluk nereye geldi katlanınca? Buraya geldi. Şurası şuraya geldi. Burası buraya geldi. Güzel gidiyoruz. O zaman şurası da açıortaydan 60-60 gelmedi mi? Evet geldi. 120 ise şuraya 60 gelince oba 30'un gördüğü 2'si 60'ın gördüğü 2 kök 3 90'ın gördüğü 4. Burası da 4. Bize dikdörtgenin alanını sormuş. Burası 6, burası 2 kök 3. 6 çarpı 2 kök 3'ten cevap 12 kök 3'tür. Tekrarlayalım. Ne oldu şöyle katlanınca? Şu uzunluk şuraya geldi. Ve eşkenar oluştu. 60 60 60'ı iyi burası 60 60 oldu. İyi burada 60 oldu. 30'un gördüğü 2 ise 4. 2 kök 3'ten 4 buraya geldi. 6 çarpı 2 kök 3'ten soru bitti. Bu dikdörtgenle bu dikdörtgen eş dikdörtgenlermiş. O zaman ne düşünebilirsin? Kötü çizmiş olabilirim. Şimdi uzun kenarı 10. O zaman bunun şurası uzun kenarı olamaz 10. Çünkü burada dik üçgen var. O zaman bunun uzun kenarı burası 10. Burası da 8 geldi. Çok güzel. Peki şu üçgene bakarsan ne 8 10? 6 8 10. Uzun kenar 10 ise bunda uzun kenar 10 olunca buraya kaç geldi? 4 geldi. Burada da 90 var. X nedir? Bak şimdi. A artı B 90 ise A artı B 90. B'nin gördüğü 8, B'nin gördüğü 4. Yarısı. A'nın gördüğü 6 ise A'nın gördüğü X. Yarısı da yarısı. X kaç geldi? 3 geldi. Bitti. Tekrarlayalım. Şimdi bu dikdörtgenle bu dikdörtgen eşmiş. Burası 8 ise burası 8. Çünkü bu 10 olamaz ki. Şu dik üçgen olmaz yani. Uzun kenar olsa bunun da uzun kenarı yine 10 geldi. Bir şey 8, 10, 6. O zaman buraya 4 kaldı. A artı B 90 ise A artı B 90. B'nin gördüğü 8'in B'nin gördüğü 4'e yarısı, A'nın gördüğü 6, A'nın gördüğü 3 dedik ve soruyu çözdük. Devam. 1, 15, 75, 90 üçgeninde dikten dik iniyorsa orada H'a 4H vardı. Hatırladınız mı? H'a 4H. 4 ise burası direkt 16'dır. Ve dolayısıyla bunun alanı 4 çarpı 16 bölü 2'den şu üçgen alanını bulabilirim. 2 tane var. 2 ile çarparsam cevap 64 gelecek. 15'i 5 dik üçgeni dikten dik iniyorsa H'a 4H özelliği var. Yani 4 katı 16, bu alanı buldum, 2 ile çarptım. Hocam H'a 4H nereden geliyor dersen ispatlayayım sana. Diğer köşegeni çektiğin zaman şu 4'e eşit miydi? Evet eşitti.
15, 15'ten şurası 30 geldi mi? Geldi. 30'un gördüğü 90'ın gördüğü 8, 8, 8, 8. Bak 16 geldi. 16 çarpı 4 bölü 2 şu alanı verdi. 2 ile çarptım. Ya da hocam ben şu üçgende 4 çarpı 8 bölü 2'den bu alanı bulup 4 ile çarpacağım. Parlak yerde geliyor. 4'e eşitti. Bu alan 16 ise 4 kere 16 64'tür. Umarım anlatabildim. Devam. Soruları çözmeye devam ediyoruz. Dikdörtgende ne biliyorduk? Şu 4'ü de birbirine eşitti. Peki o zaman şurada ikizkenarlık var mı? Var. İkizkenar gördük mü soru ne diye bağırır? Dikçek, dikçek tara. Harika. İkizkenarın tabanı şurası olduğu için 18 2'ye böler. Kaç kaç böler? 9 9. O zaman şuraya 9 gelirse buraya kaç geldi? 4 geldi. Ve ne geldi? Dikten dik, dikten dik, dikten dikten dik. Yani şuraya h dersem eğer h kare 4 çarpı 9'dan h'ımız kaç geldi? 6 geldi. Yani şurası 6. Peki yukarı çekersem aynı şekilde orada 6 olmaz mı? Çünkü birebir kelebeği 6'ya 6. X kaç geldi? 12. Hocam orayı göremedim. O zaman sorun değil. Şuraya bakmanı istiyorum. Şuraya bak. Şuraya bak. Benzer 1'in 2 oranı 6'sı direkt 12. Orta tabanlıklarını da getirebiliriz. Tekrarlayalım. Öncelikle bu 4'ün eşit olduğunu dikdörtgende unutmuyoruz. Ve şuradan şak diye inersek 18'i 9 9 bölünce buraya 4 kaldı. Dikten dikin 4 36 h kareden h6 geldi. 6 6'dan hop 12 devam. Şimdi 15 75 90 üçgeninde ne özelliği vardı? Bu ders gördük. H'a 4H. Yani şurası H ise burası 4H. 12 H kaç geldi? 3 geldi. O zaman 5 ise x'imiz kaç geldi? 5. 15 75'den H'a 4H'tan 3 geldi. Hop 5. Devam. Şimdi bir özellik var. Özellik şu. Herhangi bir nokta dikdörtgen içinde ya da dışında alan bir noktada arkadaşlar bir köşeden karşı köşeye karelerini alarak gideceğiz. Yani AE'nin karesi artı sonra karşı köşeye gideceğiz. EC'nin karesi eşittir. Yine buradan başlayıp önce noktaya gideceğiz. DE'nin karesi artı hop EB'nin karesi. Tekrarlayalım. AE'nin karesi artı EC'nin karesi, ED'nin karesi artı EB'nin karesi. Bak burada da aynısı. E noktasını dışarıda seçtim. A'dan geliyorum. Önce E'ye gidiyorum. AE'nin karesi artı EC'nin karesi. Buyurun. Sonra DE'nin karesi artı EB'nin karesi. Soru üzerinde bakalım. Hadi söyle o zaman burada. 6'nın karesi artı x'in karesi. Bir köşeden bir köşeye. 6'nın karesi artı x karesi. 8'in karesi artı 2'nin karesi. Yuhu yuhu. 36 artı x kare eşittir 68. Karşıya attım. 32 geldi. X kare x'imiz 4 kök 2 olacaktır. Aynı soru buraya bakalım. Bu köşeden önce noktaya gidiyoruz. 6'nın karesi artı nereye devam edeceğiz? Hadi bakalım. 5 mi 2 mi? Söyle. Harikasın 2. Çünkü bir köşeden karşı köşeye gideceğiz. 2'nin karesi eşittir. X'in karesi artı 5'in karesi.
Buradan 36 4 daha 40 eşittir x kare artı 25'ten 25'i karşıya attım. X kare 15'ten x'imiz kök 15'tir. Ne yaptık? 1 3'ten kaç kere önce 6'nın karesi artı 2'nin karesi x'in karesi artı 5'in karesi diyerek soruyu çözdük. Hocam hani bunun mantığı nereden geliyor diye merak edenler varsa işte dikiniyorsun, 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 dikiniyorsun. A diyorsun, B diyorsun, B diyorsun, C diyorsun. Bir Pisagor, bir Pisagor, bir Pisagor, bir Pisagor. Toplam 4 Pisagorları karşılıklı eşitleyerek geliyor. Uzun olduğu için girmek istedim. Çünkü bu mantığı bilmemiz gerekiyor. Dikten dikiniyor. 4 çarpı 9 h'ın karesi değil mi? H kare Öklit'ten 4 çarpı 9 36'dan h kaç geldi? 6 geldi. Yani burası 6 geldi. Şimdi izleyin. Ne yapıyorduk? 4'ün karesi artı 9'un karesi eşittir 6'nın karesi artı x'in karesi. Buradan 81 97 yapar. 97 eşittir 36 artı x kareden. X kare 61. X'imiz kök 61 geldi. Yani kök 61 geldi bu uzunluk. Ne yaptık? Önce Öklit yaptık. Dikten dikin için 4 kök 36'dan h6 geldi. 6'nın karesi artı x karesi 4'ün karesi 9'un karesi soruyu çözdük. Hocam bir şey anlatacağım size. Paralel kenarda da yapmıştık. Şu üçgeninle şu üçgenin alanları eşit mi? Eşit. Çünkü ortadan ne yapıyordu? Alanı iki eşit alana bölüyordu. Ortadan yarıyordu. Peki o zaman tabanları aynı mı o iki üçgenin? Aynı. Burada inen yükseklik, buradan gelen yükseklik neydi? Aynıydı. Bunu paralel kenarda yaptık hatırlayın. Bu yükseklik hep ne oluyordu? Aynı oluyordu. Zaten bu da buraya eşit değil mi? Eşit. O zaman Pisagor'dan dolayı şuradaki 4 de buraya geliyor. Ve şuraya 5 kaldı. Ve Pisagor'dan yine 25 artı 36 x'imiz 25 artı 36'nın karekökü yani kök 61 geldi. Önce buradan başlıyoruz. Önce nokta gidiyoruz. Neyin karesi? X'in karesi artı karşı köşeye gideceğim bak. 5'in karesi eşittir. Heh, bakalım burada yapabilecek misin? Çok merak ediyorum. Önce noktaya gidiyoruz. 8'in karesi artı karşı köşeye geçeceğim. 2'nin karesi. Buradan x kare artı 25, 64 artı 4, 68. X'imiz 68'den 25 çıkarsa 43. X'imiz kök 43 yaptı. Önce noktaya gidiyoruz. X'in karesi artı karşı köşeye gidiyoruz. 5'in karesi eşittir. Önce noktaya gidiyoruz. 8'in karesi artı geri gidiyoruz. 2'nin karesi dedik ve soruyu çözdük. Şimdi bak o öğrendiğimiz özellik yine 90 90 çok güzel. Şuradan gelen yükseklikler ne oluyordu? Eşit oluyordu. X ise burada nedir? X'tir. Karşıları da eşit olunca 4 ise buraya da ne geliyordu? 4 geliyordu. Başka bir ispat yap hocam. Yapayım. Alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta. 90'ların gördüğü aynıysa eş. Alfanın gördüğü x ise burası da x. Beta'nın gördüğü ise burası da 4. Bitti. Dikten dik, dikten dik, dikten dikten dik. 4 çarpı 9 x'in karesi.
4 çarpı 9 x kare 36 x kaç geldi? 6 geldi. Tekrarlayalım. Şu köşegeni şu iki taraftan inen dikler birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. Hem alanları eşit. Tabanlar ortak olunca yükseklikler aynıdır diyebiliriz. Ya da alfa beta alfa beta alfa beta deyince 90'ın gördüğü aynı benzerler. Hatta eşler. Alfanın gördüğü x, alfanın gördüğü x de diyebilirsiniz. Beta'nın gördüğü 4 ise o zaman burada 4 geldi. Sonra dikten dikindiği için 4 çarpı 9 h'ın karesi. Öklit yaptım. X'imiz 6 geldi. Çünkü bak dikten dik 4 çarpı şuraya alacağım 9. Çünkü dik üçgen şurası, unutma sakın, tamam mı? Şimdi artık yine dikten dik var burada. Hadi yapalım altta. H kare eşittir 3 çarpı h kaç geldi? 6 geldi. Mükemmel. Buradan gelen 6 ise buradan gelen de ne olacaktır? 6. Çok güzel. Yükseklik 6, taban 3. Yükseklik 6, taban 3. Nedir alanı? 6 çarpı 3 bölü 2'den 9'dur. Tekrarlayalım. Yine köşegen, alanlar aynı, taban ortak, yükseklikler aynı olacak. Buradaki 6, buradaki de 6. 6 çarpı 3 bölü 2 alanı verdi, bitti. Önce F'ye göre katlanmış, sonra da şuradaki KL'ye göre katlanmış ve alanlara ABCD vermiş. Diyor ki en baştaki dikdörtgen alanı ABCD türünden nedir diye sormuş. Ne kadar basitti. Şimdi ikinci katlamaya göre açarsak geri şurası A, şurası B olur. Çok güzel. Sonra buraya katlamış. O kadar geri açalım şimdi. Çok güzel. Bu AA buralarda AA oldu. C de buraya geldi. Ne olmuş oldu şimdi tüm alanımız? 4A artı 2C artı 2B artı D. Sorunun kolaylığına bakar mısın? Tekrarlayalım. Bak ÖSYM böyle bir soru sordu. Bak önce böyle katlamış. Sonra şuradaki birine göre yukarı katlamış. Dikkat edersek. Sonra ne yaptık? Önce bunu aşağı doğru açtım. A buraya geldi. B de buraya geldi. Sonra şuraya göre katlamış diyor. Bu sefer bunu bu tarafa açtım. Yani şu tarafa doğru açtım. D üssümüzü eski D haline getirdim. C, C oldu. A, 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 A geldi. Tüm dikdörtgen alanı 4A, 2C, 2B, D geldi. Ne kadar kolaydı, devam. Soruyu beraber okuyalım. Diyor ki dikdörtgen şeklindeki bir halı bir yüzü beyaz, diğer yüzü gri olmak üzere kısa kenarları askıya paralel. Bak şöyle askıya paralel bir şekilde asılıyor. Yani gri olan şurası. Şu bölge arkası gri. Görünen gri bölgenin alanlar oranı 3/4 olduğuna göre halının uzun kenarı kaç birimdir diye sormuş. Şimdi bu halıların şu kenarları eşit mi? Eşit. Harika. Eşit mi? Eşit. Çok güzel. Peki size bir şey soracağım. Şu da bir dikdörtgen. Paralel ya sonuçta. Halımız dikdörtgendi zaten. Buralarda dikdörtgen. Kenarları aynıysa bu dikdörtgenlerin alanları 3S 4S ise bunun kenarı 3K ise bunun kenarı 4K olması gerekmez mi? Bir kenarları eşit. Çarpımı kadar olacağına göre eşitse diğeri 3K 4K olmak zorunda ki 3S 4S olsun. Şimdi bu halı katlanmış ya. Açalım halıyı. Şöyle asılmış ya. 3K ise burada ne geldi? 3K geldi. Yine aynı halıyı tekrar açalım yukarı doğru.
4K burası 4K geldi. Bu halı ile bu halı aynı değil mi? Aynı. Nedir bunun uzun kenarı? 6K artı 8. Nedir bunun uzun kenarı? 8K artı 4. Buraya atalım. 2K eşittir 4'ten K kaç geldi? 2 geldi. O zaman 2 yerine yazarsak 3 kere 2 burası 6. 3 kere 2 burası 6. 20 geldi. 4 kere 2 burası 8. 4 kere 2 burası 8. 20 geldi. Yani istediğin yere koy 20, 20. Halımızın uzun kenarı 20 olduğu tekrarlayalım. Öncelikle bir yüzü beyaz bir yüzü gri olacak şekilde. Demek ki şu şekilde katlanarak koyulmuş. Bu alan 3S burası 4S'miş. Bu kenarlar aynı mı? Aynı. Paraleller, dikdörtgenler bu tarafa geldi. 3S 4S bir kenar eşitse buraya 3K 4K dedim. Sonra bu halıyı açtım. 3K 3K 8. Bunu açarsam 4K 4K 4 geldi. 6K artı 8, 8K artı 4 eşittir K2 buldum. Yani yazınca 6 6 12 20 geldi. Bu halının uzun kenarıdır. Devam. Çerçevenin eni 1 birim. Dıştaki dikdörtgenin çevresi 32, içteki dikdörtgenin alanı 22 ise içteki dikdörtgenin köşegen uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şimdi bak. Şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Bak çok easy, çok güzel bir soru. Şurada 1 değil mi? 1. O zaman büyüğünün bir kenarı ne oldu? Çünkü eni 1 ya şu. O zaman buraya ne geldi? A artı 2 geldi. Aynı şekilde şurası da 1. Şurası da 1 olunca şurası ne geldi boydan boya? B artı 2 geldi. Dış çevre diyor. Hadi dış çevreyi toplayalım. A artı 2, A artı 2, B artı 2, B artı 2. Yani şöyle yapalım. A artı 2 ile B artı 2'yi toplayıp 2 ile çarparsam tüm çevreyi verir. 32'ymiş. Buradan içeriği toplayalım. A artı B artı 4. 32 2'ye böldüm. 16 eşit. A artı B'miz kaç geldi? 12 geldi. Kenarda dursun. Peki içtekinin alanı AB değil mi içtekinin alanı AB? Hadi yazalım. A çarpı B nedir içeridekinin alanı? Direkt 22'dir. Güzel. Peki A çarpı B'yi biliyorsan, A artı B'yi biliyorsan A kare artı B kareyi nasıl geçersin? Genel bildiğim için şunu yazacağım direkt. A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare. AB zaten 22. Şurası 22. A artı B de 12. Hadi yapalım şimdi. 144 eşittir. A kare artı B kare artı 2 tane 22 44'e eşit. Karşıya attım. A kare artı B kare kaç geldi? 100. Peki A kare B kare 100 ise bize bunun köşegenini sormuş. Pisagor teoreminden şuraya C dersek C kare 100 olmuş oldu. O zaman C'miz kaç geldi? 10. Bravo. Tekrarlayalım. Önce A ve B dedim. N'leri 1 1 olunca burası B artı 2, burası da A artı 2 oldu. Büyüğünün çevresini topladım. A artı 2 artı B artı 2 artı 2 artı B artı 2. 2 tane var yani o şekilde. 32'den artı B 12 kenarda dursun. Sonra A çarpı B içerinin alanı 22 olur. A B de 22 kenarda dursun. A artı B'yi biliyorsam, A çarpı B'yi biliyorsam A kare artı B kareye geçebilirim. Nasıl? A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kareydi. Ha, direkt A kare artı B karenin A artı B'nin karesi eksi 2AB olanlar zaten yapsın. Ben hani hep bu genel olarak kullanıyoruz, o yüzden yazdım.
144 eşittir A kare B kare artı 2AB yani 44. Karşı attım 100. A kare B kare 100. Zaten A kare B kare bunun karesi değil miydi Pisagor'dan? Ya C'miz kaç geldi? 10 geldi. Umarım anlatabildim. Devam. Alanları eşit olan 4 dikdörtgen var ve bu şekil oluşmuş. Bunun çevresi 76 olduğuna göre demiş. Bu eş 3 dikdörtgenden, bak bunlar eş 3 dikdörtgenden birinin çevresi nedir demiş. Güzel. Bunlar eş 3 dikdörtgen, bu da diğer. Alanları hepsinin eşit olduğuna göre 8'in şuraya 8 12 dediği için ortak katı 24 alıyorum. 3K dersem şuraya kaç K gelir? 2K. Çünkü bak bu da 24K, bu da 24K. Bak hepsi eşit geldi. Alanları hepsinin eşit geldi. Sonra bu şeklin çevresi 76'mış. Gelin toplayalım. Şuradan başlayalım. 8 artı 2K. 8 artı 2K. Şurası 12. 12 artı. Şuraya da 2K gelince yine 8 artı 2K. 8 artı 2K. Sonra şuraya kadar geldik ya. 8, 8, 8, 8. 1, 2, 3, 4 tane de 8 var. Artı 3K, 3K, 3K. Yani 9K geldi. Dikkat et. Neresi kaldı? Şurasıyla şurası kaldı. Onlar uzunlukla fikrim yok. Ne kadar yukarıda ne kadar alçakta, yani şunun yerini bilemediğim için şunu diyebilirim. Tam 12 miydi? 12 idi. 12'den şuraya 3K geldi. Buraya 3K geldi. Buraya da 3K gelince şuralara ne kalmış oldu? 12 eksi 9K. 12 eksi 9K. Aslında bu son yaptığımda ne anladık biliyor musunuz? Zaten bunlar buraya geldiği için bu, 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 bu toplamı direkt 12'dir de oluyor bak. Bunlar gidiyor çünkü. Ama biz ne yaptık? Bu 3K, 3K, 3K alıp buraya da ayrıyetten 12 eksi şunları çıkararak yazdık. Sıkıntı yok. Eşittir. Herkes anlasın diye çok ayrıntılı anlatmak istiyorum arkadaşlar. 76. Buradan 2K, 2K, 4K geldi. 4K. 8, 12, 20, 28, 32 daha 60, 72 geldi. Artı 72 eşittir 76. Karşıya attım. 4K'mız 4 geldi. Allah korusun kabir geldi. Peki kabir gelirse burası 2 geldi. Burası da 3 geldi. Bize eş olan 3 dikdörtgenden birinin alanını sormuş. O da 3 kere 8'den 24 olacaktır. Tekrarlayalım. Öncelikle bu 4 dikdörtgenin de alanları eşitmiş. O zaman buraya 12 ile 8 ortak katı 24 olduğu için buraya 2K dersem 24K, buraya 3K dersem 24K oldu. Çok güzel gidiyoruz. Çevresi 76 vermiş. Hadi başladım. 8 artı 2K, 12 artı 2K artı 8. Şuraya kadar geldim. Sonra 4 tane 8 var içeride. Çünkü çevreyi bulurken şunları hep geziyorum ya. Güzel. Artı dedim. 3K, 3K, 3K'yı aldım. Sonradan da şuraya düşenler kaldı ya. 3K'lar buraya geldiği için 12'den de 9K çıkarsa oraya veriyor derdim. Zaten buradan şu ortaya çıkıyor. Zaten bu, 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 bu. Direkt zaten buraya gelecek 12'dir de diyebiliriz. Bak gidince 12 kaldı zaten. Ve topladım 76'yı buldum. Ve buradan K1 geldi. K1 ise bir kısa kenarı 3 geldi. Zaten birinin alanını sormuşmuş. 24'tür cevap. Şimdi dikdörtgeni B köşesine göre alfa kadar döndürmüş dikdörtgen. Dolayısıyla bu iki dikdörtgen aynı dikdörtgenler. X nedir diye soruyor. Şimdi 5 ise şurası da nedir? 5'tir. Çok güzel. Burası 90. 8 ise döndüğüne göre yine burada 8 değil midir? Evet 8'dir. Burada 90. Al işte sorunun çözümü. Bitti. Söyle. 8'in karesi artı 1'in karesi de bize bunun karesini veriyor. Aynı zamanda 5'in karesi artı x'in karesi de. Bu kadar. 65 eşittir x kare artı 25'ten 40 yaptı. X kare 40 yaparsa x'imiz 2 kök 10 olacaktır. Tekrarlayalım. İşte bu döndü. 8 buraya geldi. Daha sonra burası zaten 5'ti. Şurayı çektim. 1'in karesi artı 8'in karesi burayı veriyor. Yani kök 65. Öyle de yapabilirsiniz. 64 artı 1 kök 65. Sonra 25'e neyi toplasak kök 40'ı verir. 2 kök 10'dur diyebilirsin. Ya da 64 artı 1 25 artı x kare eşittir diyebilirsin. Karede görüşmek üzere. See you.